AK Parti Giresun Milletvekili Cemal Öztürk'ün annesi Feride Öztürk 96 yaşında hayatını kaybetti. Feride Öztürk Giresun'un Çanakçı ilçesinde düzenlenen cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. AK Parti Giresun Milletvekili Cemal Öztürk'ün İstanbul'daki Sultan II. Abdülhamit Han Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yatan annesi Feride Öztürk yaşlılığa bağlı olarak 2 aylık tedavisinin ardından dün hayatını kaybetti. Feride Öztürk için Giresun'un Çanakçı ilçesine bağlı Akköy'de cenaze töreni düzenlendi. Cenazede Öztürk'ün ailesi ve milletvekili Cemal Öztürk taziyeleri kabul etti. Cenazeye Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, AK Parti Grup Başkanı ve Sivas Milletvekili İsmet Yılmaz, Giresun Valisi Enver Ünlü, Trabzon Valisi İsmail Ustaoğlu, Belediye Başkanı Aytekin Şenlikoğlu, parti temsilcileri, ilçe belediye başkanları ve çok sayıda kişi katıldı. Feride Öztürk, Akköy Şehit Teğmen Furkan Yayla Camii'nde İl Müftüsü Ramazan Topçu'nun kıldırdığı cenaze namazının ardından toprağa verildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.